Hmm. Al büyüdüm. Ya büyüdüm be. Büyüdüm be, büyüdüm, büyüdüm. Ne çıkar? <laughs>
Al bir nefes, gel buraya.
Hayır.
Buraya gel, gitme bir yere.
Bırak.
Buraya gel.
Ya bırak.
Ha, <laughs> gel bir daha.
Hmm.
<laughs>
Ben de gidiyor.
Hadi lan nereye gidiyorsun be? Nereye? Nereye? Sinirlendirme lan beni. Sinirlendirme beni. Daha şov yeni başlıyor güzelim. Hemen böyle gitmek olur mu? He? <laughs> Ben bir minik fareyim. Önce üfler sonra yerim. <laughs> Patron.
Pum! Yapma lan. Elinden bir kaza çıkacak salak herif.
<laughs> Bak şimdi bak bak bak. Aç şu ağzını.
Hayır istemiyor.
İstiyor, aç şu ağzını. Aç ulan. Aç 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 aç. Patron pozisyona bak, pozisyona.
Ne yaptın lan? Ha? Ah siktir. Ne yaptın lan? Ha? Ölmüş lan bu.
Parmağım kaydı abi, ne yapayım ben?
Ne demek ulan parmağım kaydı? Ulan doğru dürüst becersene lan karıyı. Ha? Doğru dürüst becersene lan karıyı.
Abi tamam. Allah kahretsin. Abi nereden peydahladık biz bu orospuları ya?
Hadi lan yavşak, hep senin yüzünden. Mahvolduk oğlum, mahvolduk.
İstemeden oldu abi. Neden anlamıyorsun ha? Ben ister miydim el alemin orospusunu böyle yatakta öldürmeyi? Hep senin de başına gelebilirdi abi. Abi.
Ne lan?
Öbürü?
Öbür orospu nerede? Ha? Öbür orospu nerede?
Burada yok. Kaçmış orospu. Kaçmış orospu!
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Hepsi benim yüzümden oldu. Hepsi benim yüzümden oldu. Abi eğer bu karı ötecek olursa yanarız. Allah canımı alsın yanarız. Abi ne yapacağız söyle.
Ne yapacağız? Yakalayıp vuracağız orospuyu.
Peki içeridekini ne yapacağız abi?
Hallederiz salak herif. Hep senin yüzünden salak herif.
Has siktir ya.
Ne o çavuş? Kendi malını mı çalıysan? Artık elimden kaçamazsın.
Abi abi, ben sana ne diyeyim ya?
Eğme başını. Gözüme bak. Toptepe'nin orada uzun tarlayı bildin mi çavuş kardeş?
Bildim.
Babamı orada vurmuştu. Babamın nasıl düştüğünü görmüşüm. Ahd etmişim. Seni de öyle düşüreceğim.
Bak, istersen köye gidelim. Beni babanı vurduğum yerde vurursun. Bak söz veriyorum kaçmayacağım. Birlikte ne güzel günlerimiz geçti.
Keşke seni hiç bulmayaydım. Hakkını helal et kardeş.
Tatyana.
Siviller, siviller Mariana öldü.
Ne oldu?
Mariana vurdu, ben kaçtı, siviller peşimde. Peşimde.
Boğazımıza kadar boka battık desene.
Ne yapacağız?
Kaçmak lazımdır.
Ne?
Ne bakıyorsunuz? Ne duruyorsunuz? De hadi.
Yürü, yürü.
Dur ulan çavuş! İyi geceler çavuş! Ben sana demedim mi yollarımız kesişecek diye lan?
Hamit abi, vallahi izah edebilirim abi.
Gıpraşma lan, gıpraşma! Gül gibi karıma ha! Ha! Ulan sen de kahramanlık yapma, önce seni zımbalarım ha!
Çavuş onlar.
Oh, bir dakika! Sıraya girin bakalım. Önce ben öldüreyim, ondan sonra siz öldürürsünüz, tamam mı?
Kaybol lan.
Delikanlı lan!
Hadi lan!
Yaktım lan sizi! Ulan kuş!
Ah!
Ulan puşt!
Hadi ortak yürü gidelim.
Kolun nasıl lan ha?
Yok bir şey ya, ufak bir sıyrık o kadar.
Kaçıyorlar, yürü kaçıyorlar! Yürü, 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 yürü.
Gavur bunlar kardeş. Adamı niye vurmuşlardır? Üstelik ezan okunmaktaydı.
El alem senin gibi değil oğlum. Geliyorlar.
Ah, sıçtık.
Nereye gitti lan bunlar ha?
Abi buhar alıp uçmadı ya bu yavşaklar.
Nereye gitti? Nereye gitti lan bunlar ha?
Abi buradan, buradan gittiler abi, buradan gittiler eminim abi.
Ha?
Ne?
Ses yukarıdan geliyor. Yürü yukarı.
Abi koş.
Yürü, yürü.
Çavuş yoruldu ben. Koşamam böyle sabaha kadar.
Abi nereye gitsek bu herifler bulur bizi.
Öldürürler beni bulurlarsa.
Boku yedik. Ne yapacağız ortak?
Gelin bakalım.
Oo, hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Geçin abi. Geçin. Bu gece buradayız Zülfikar dayı.
Ne demek, başım gözüm üstüne de misafirleri tanımamışım, hemşeridir.
Ne hemşerisi, İstanbul'dadırlar.
İşte öyle mi? Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Yırttık galiba. Kimseler görünmüyor.
Ben size birer çay koyayım ha, yorgunluk çayı.
Ben yardım ediyor.
Aha beyaz bir araba geçti şimdi.
Renault'u mu diyorsun?
Ben bilmem, beyaz idi.
Onlar. Bir çıkış yolu bulmalıyız. Bir çıkış yolu.
Nasıl edeceğiz?
Şimdi limana gitsem orada arkadaşlar var. Bize bir gemi ayarlarlar.
Sen beni saf sanıyorsan. Kaçacağız ha?
Ortak. Ortak sen ne biçim konuşuyorsun? Böyle bir durumda Tatyana'yı bırakıp kaçar mıyım? Sen de bizi iyice şey yaptın he.
Çavuş kaçmaz, bırak gitsin liman.
Söylesene bana. Böyle bir durumda Tatyana senin sevgilin olsa onu bırakıp kaçar mıydın he? Kaçar mıydın?
Öyle deme kardeş.
Yo yo hakikaten. Tatyana eğer senin sevgilin olsaydı bırakıp kaçar mıydın?
Git hadi. Git.
Ha şöyle bir ortak. Ben bir iki saate kadar dönerim.
Çavuş!
Ha.
Al.
Al. Kendine dikkat et.
Sağ ol. Hemşo. Sağ ol.